Sayın seyirciler, beşliklerde de değişiklerde de kemeri takmayan bir şey de, de vardı. Kemerinde de olmuyordu. Buyurun isterim efendim. Evet, hadi bakalım kemerlerinizi bağlayın bakalım. Herkes kemerle bağlandı mı? Ee, e, e, eyvah, pardon. Ee, e, e. Ya piştik şu ayağım camın içinde. E sen kemeri takmamışsın. Kemeri taksan daha iyi olur. Ya kemeri takmasam ne olur ya? Kemeri tak. Kemeri tak, yaşamazsın. Ya Allah aşkına sus, vallahi öldük burada şu seslerinden. Tamam, kapatıyorum. Ee, e. Hadi kemeri bağlayın. Bak vallahi son bir şans. Vallahi çıkarım. Vallahi dedim. Vallahi çabuk atarım seni vallahi buradan ha. Ya tamam taktım be. Ee, e, e. Tamam taktım şimdi. Ayak çalması bitti ne güzel ya. Aferin sana. Doğru yolunu bulacağını biliyordum. Ee, evet Sayın Hakim Bey. Sayın Hakim de buluşacağım başka işlerde. Sen de ne aslında sokuyorsun belli olmuyor. Yani ne dedim ben ben? Ne dedim mi? Aa vallahi atarım kendimi aşağı. Bak vallahi seni de yüz elli beş ararım. Bak görürsün sen o zaman kendini. Ya ne yapacağını belli olmuyor, etmiyorsun. E, e, e. Ya siz yapacağınız nasıl bir arkadaş olur be? Ama ne yapacağınızı çok yakında göreceksiniz. Ama bunu göreceksiniz inşallah ama. Göreceksiniz ama. E, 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 e. Ay biz vallahi teşekkür ederim. Vallahi sağ ol etse vallahi. Bir daha gözüm falan görürüz. Ay vallahi iyi kullanırsın. Vallahi kullan iyi olur he. E, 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 e. Sayın seyirciler, açık kapı parkında da başladığını söylendi. Başladı, açık kapağı olduğunu söylendi. Buyurun isterim efendim. Şş, ay sıkıştı ben burada anne. Sıkıştım sucuk gibi evde. Ay. Ay oğlum. Ne öyle varsa gör biraz uç gibi adam gibi ya. Adam gibi uçmayı bilmiyorsun. Koskoca çocuk oldun sen zaten. Ama yaşlıyım burada adam gibi oturmaya geldik. Beni niye rahatsız ediyorsunuz burada ya? Ne güzel oturmaya geldik şu kardeşle. Ama şu kardeşin haline bak, aslan olmuş bir de. E, e. Yani ben bu salıncakta demek ki bak beni rahatsız ediyor zaten bu. Ha. Ay şimdi.
Ay vallahi inatsa gözü falan görmesin. Ay ne dalga geçer ama bilmiyorum ki. Ay vallahi ben dinliyorum bu salıncaktan haberin olsun vallahi anne. Ben ne yapayım bu şimdi bu salıncak. Ulan şimdi ben size ne yaptı salıncak? Gidiyor ya. İyi günler Osman abi. Nasıl gidiyor bugün? Ee, vallahi iyi gidiyor ben de. Şu aslanla oturmaya geldim biraz. Nasıl gidiyor senin de hayat? E vallahi bende de iyi gidiyor abi. İyi gidiyor ben de abi, maşallah iyi gidiyor. Ya şunu da bir değer görmedik vallahi. Ay inşallah kafamda saç dökülürsün. Saçım geçsin. E, e. E haklısın herhalde. E şuna bak. E bu da haklı. E, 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 nasıl gidiyor? Abi iyi gidiyor vallahi. Vay, iyi gidiyor. Sayın seyirciler, üniversitelerde tuvalet girdi yasaklar da açıldı. Kavga çıktı sonra. Kavgada Osmaniye'de sopa olarak başladığını söylendi. Buyurun isterim efendim. Üniversitelerde yasaklar vardı. Buyurun isterim efendim. Hop hop. Nereye gidiyorsun bakalım sen? Abi nereye olacak komiserim? Yani komiserim. Ee, tuvalete gidiyorum da. Hadi be, tuvalete gidiyormuş. Ee, ya çok sıkıştım da. Hadi gir içeri hadi. Hadi lavaboya gel istersen. Hadi gir. Ay sağ olun memur bey. Çok teşekkür ederim. Hadi gel içeri. Buyur. Hadi. Allah Allah. Ne yapacağımı bilmiyordum. Şşş. Şey böyle yaptı. Şöyle yakaladım. Abi bunu hesabını. Allah. Ay bu, bu çocuk da ne kaç saattir ne yapıyor tuvalette ya? Ay Allah hakkını helal etsin. Helal olsun helal helal. Helva yesin inşallah. Allah bunları görür. Ha ben bir komiseri arayayım. Komiser iki. Duyuyor musun? Tamam. Komiser iki. Duyuyor musun? Tamam. Ya, duyuyorum memur bey. Komiser iki. Duyuyor musun? Tamam. Ya, duyuyorum. Tamam. Ya şu çocuk lavabodan çıkmadı komiserim. Hemen onu alabilir misin? Tamam. Tamam hemen geliyorum. Tamam. Ay vallahi inşallah görür bunları ama. Ne yapacağını inşallah görür bunları. Ne yapacağını görür. Şşş. Aa yakaladım şimdi dışarıyı. Ay ne oluyor be? Çak dışarı şimdi. Hani sen bir tane böyle bir şey yapıyordun? Hadi. Çak dışarı. Çak. Şşş. Aferin yakaladım. Az önce tuvaletteydi, ben onu yakaladım. Ay ne yapıyorsun? Manyak mısınız? Biz manyak değiliz. Sen manyaksın. Ne yapıyorsun iki saattir? Ay vallahi sağ ol vallahi çok teşekkür ederim ha. Komiser abi. Sağ olsun vallahi. Ay gel gel gidiyoruz.
<laughs> Hadi kan sallayacaklar öyleyse. Allah razı olsun vermedi ha. Allah bunları görür inşallah. Sayın seyirciler, zengin ve fakirlik daha bitmemişti. Uçurumdan büyük olduğunu söylendi. Zengin fakirlikte yine onda kavga çıktı. Bursa'da kavga çıktı. Bu en istenim efendim. Evet, nasıl gidiyor işler? Ne oluyor da? En işler nasıl gidiyordu? Ama ay sorma. Vallahi hiç bu gece de çarpmadık ha. Bu gece de çarpın. Ee, bu gece çarpsan ne olurdu acaba? Belli olmuyor. Ne çağırsan oluyor. E, e. Ana, ana bunlar kırılıyor. E, kırılır zaten. Bu kadar koca şeyler almasaydın ağaç kırılmasaydı o öyle o zaman. Abi sen ne saçmalıyorsun? Kırılsa kırılıyor oluyor. Kırılırsan kırılma olmuyor. Kırılırsa görürsün ama. Abi görürsen ne oluyor acaba? <laughs> Eee kırıldı. Ya kardeşim bu böyle olmayacak. Bence sen çık git buradan abi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ay çık vallahi gitsen ne hali varsa gör abi. Şuna bak, koskoca eller gibi yapmışım deliler gibi. Aa, Aa bak esiliyorsun işte. Ay sen ne esiliyorsan oluyorsun. Esilirsen oluyor işte. Al esilsen oluyor. Bu esili oluyor ya. Aa esilirsen ne hali varsa görürsün ama abi. Şu hale bak ya. Abi ama yani dikkatli ol. Dikkatli olsan ne var abi? Olursam olur. Abi ne saçmalıyorsun abi? İnşallah kafan esilir. E kafan senin esilsin o zaman. Kafan senin esilsin o zaman abi. Kafan nasıl olursa olsun ama. E, e, e. Ay inşallah görüşürüz hadi. Ulan, ulan keşke benim kafamda saçlı Hüseyin abi olurdu bari ya. Ay bismillah. Bismillah da oluyor ama inşallah. Sayın seyirciler, American Dad ana haber bülteni sonuna geldi. Yarın tekrardan görüşmek üzere. İyi akşamlar.